Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Goal oynuyoruz.
İstanbul'da. Siz nerede oturuyordunuz?
Yani bugün kendimizi sakatlamanın yollarını arayacağız.
Kadıköy.
Evet. Yanlış duymadınız. Şimdi ben buradan nasıl kalkacağım bilmiyorum. Oyuna daha yeni başladım.
Bu şey
Şuradan öldü.
sanırım biraz daha dahil olmak üzere. Yani bütün evet noterlerin
What's that? <clears throat> GTA 5 mi oynuyoruz biz ya? Allah. Düşüyorum. Kazıklanma.
Hmm.
Anam. Oy Allah.
Hı hı.
Oh. Arkadaşlar çok fena yarıldık ya. Ve karakterimiz yine öldü.
Tuhaf geldi bu iş. Yani hani ben sundum ama ben çözüm demişti.
Evet, karakterimiz 2 saattir öldü.
Yani mahkemeler resmi bir kişi olarak dosyayı gönderiyorlar.
Ha, bir şunu deneyelim. Regen. Ne diyor ya bu? Lan lan ne oluyor?
Ama orada şey falan var.
Aa.
Yani sınav kağıdı olduğu için fiziksel olarak görmek vesaire gibi problemler vardı.
Oy. Lan yapma.
O yüzden
Lan. Ve karakterimiz yine öldü.
tabii %100 katılıyorum. Tabii ki yüzde. Yani insanların lüzumsuz eziyet çıkarmaktan başka bir şey.
Şimdi ne yapacağız? 15 mi?
Yani tersten düşünüyorum.
Hiçbir şey anlamadım.
Fiziksel dosyanın gönderilmemesi ne gibi bir sahtekarlık teşebbüsüne yol açabilir? Hiçbir şey düşünmüyorum.
Gidelim bakalım. Biraz insan döveceğiz.
Hakikaten enteresan.
Bakalım.
Okey, sen bir Barış Bey'i arayıp hani zamanlama işlerini falan da bir konuş. Onu ben şu an tam hatırlatamadım. Ne zaman verilmesi gerekiyor mahkemeye. Onları çünkü ona göre şeyleri vardır.
Ama şurayı merak ettim. Allah! Örümcek ağları.
Süreleri falan vardır.
Aa!
Yani eğer bu senin çözümünde eğer yüz yüze görünmezse her türlü işler.
Öldüm.
Yani ya inşallah İstanbul'da yüz yüze bunu imzalayıp hemen İzmir'de diğer işlerimizi falan da görüşmüş oluruz.
Şimdi arkadaşlar merdivenlerden aşağı atacağız kendimizi.
Ya da dediğim gibi mahkeme
Ya! Dı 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 dı.
Okey.
Düşüyorum.
O zaman top sende, nasıl istersen haber bekliyorum.
Arkadaşlar çok fena düşüyorum.
Ha bir de şeyi Barış Bey sana da söylemiştir.
Allah!
Mahkeme toplam 800 lira bir şey yatıracak bir kişi ücreti olarak.
İmdat! Lan!
Bunun dışında müvekkil açıkça soruyor, hocalar ne istiyorlar diye.
Lan!
Bunu bir hani hem rakamı kararlaştırmamız gerekecek ki bu konuda hani öncelikli olarak söz sahibi sensin.
Allah Allah. Kendimizi sakatlayamadık.
İki, bizim karşılıklı o yüzdemiz ne olacak?
Bu sefer sakatlayacağız.
Burada da söz sahibi
Allah! Ve karakterimiz yine öldü.
mahkemeye gelmediği için ben müvekkile vereceğim. Yine yani çok yüksek yüzde senin üzerinde olacak.
Düşerek düşerek. Bakalım şimdi çok değişik bir yerde doğdum.
Toplam rakamı kararlaştırmayı ya da sen düşün ama bunu bir düşünmeye başlayalım.
Heh. Hadi kardeşim. Kardeşim kalksana. Menüye girelim. Settings. PvP. Nasıl? Ne oldu ki? PvP açık mı?
Biz PvP'yi açık yapalım. Tamam. Aşağı düşüyoruz. Ve yani yükseliyoruz ve Allah!
Ama taraf bizim sayemizde çok çok şey kazandı. Yani Türkiye'deki her yerden para kazandı.
Ve karakterimiz yine öldü. Evet, karakterimiz biraz manyak. Şimdi evdeyiz. Oynadı bu arada, şurada yatıyor. Red Gold Testing. Şurada bir kola alabiliyor muyuz? 300. Ne alayım ben?
Peki şöyle bir çözüme ne dersin? Ben birazdan başka meseleleri konuşmak için de Ural'la bir görüşeceğim. Ural Üzüm'le. Ona bir danışalım mı?
Ben bir hamburger alayım arkadaş. Ben bir hamburger istiyorum.
Değil mi? Yani daha aynen, aynen. Ya Ural muhtemelen bir rakam söyleyecek. Onu yapar mı bilemem ama en azından o bir şey olur.
Allah.
Yani bizim kafamızda bir başlangıç olur. Ona göre indiririz. Belki de çok düşük diyecek. Yani Ural genelde yani ben Fatih'le yönetimle beraber bir uluslararası örgüte yani bir uluslararası örgüte ama bir uluslararası örgüte şey yaptık.
Bir tane daha hamburger almak istiyorum. Aa, Roblox animasyonları çok iyi.
Anlaştığı muhtemelen devleti örgütü. Ural olacak da bu uluslararası örgüte Ural olduğu zaman fazla yani o yüzden uğraşmak üzere çalışıyoruz.
Isırdım az önce, böyle değildi. Neyse. Neyse şuradan.
Artık farklı bir yaklaşım olacak inşallah.
Evet. Oyun reklamında oyun çok güzel reklam yapıyor kendi olarak. Tamam, burada Radgol yok ki. Şu kaydırağı merak ediyorum ha. Şuradan Allah. Aa, dans etmek falan varmış.
Tabii tabii.
Ha, floss dance. Bir şunu deneyeyim. Oo, şekil. Ben böyle geçeceğim. Neyse, konumuz o değil. Menü diyelim. Teleport diyelim.
Yani Türkiye'den kurtardıkları mallar eğer böyle bilmem kaç tane gayrimenkul falansa biz bunu adamlar bayağı para
Plane. Allah. Allah. Nerede? Pool diyelim. Havuzdayız. Tamam.
Bütün onları sömürecek ama diğer taraftan da hakkımızın olması gerekiyor ve gitmesi gerekir kanaatindeyim.
Şimdi yüzeceğiz arkadaşlar. Yani öyle.
Okey, bir Ural'la konuşayım.
Dans etmeyi bırakalım.
Berat'a görmüyorum galiba Galatasaray Kulübü'nün yeni bir görevi var gelmiş, ne olmuş duymuş oluyorum.
Ben en yüksek yerden atlayacağım.
Evet evet.
Atlayalım arkadaşlar. En yüksek yerden atlayacağım ben.
Aa,
Lan! Uf. Neyse çıkalım. O adamı döveceğim ya.
aa tanıdım ben bu çocuğu galiba.
Beni aşağı itti. Neyse şimdi güzel bir atlama yapabiliriz.
Hu. Yahoo. Hop, çok güzel. Gel. Döveceğim seni.
Olabilir. Bir de şeye sordum, Zeynep Ekinci'ye sordum.
Ya. Allah.
Hani olduğu için benden daha iyi biliyordur diye, o Fenerbahçe'denmiş.
Adamı havuzda dövüyoruz. Tıt tıt tırırıt.
Yani Galatasaray camiasında hayatında maç seyretmemiş.
Neyse şimdi
Ben var zannediyorum. Zeynep de öyleymiş. O yüzden <laughs> onun da fazla bir bilgisi yoktu.
karakterimiz boğularak öldü, evet. Nasıl bir şapşalsa bu karakter.
Evet, evet, evet. Yani biz şey güzeldir.
Şimdi böyle bir yerde doğduk. Ben bu sefer burada aynı şeyi burada yapacağım.
Kendini yuvarlanmış baban bulmuş böyle bir şeyimiz var. Hakikaten bildiğimiz.
Allah! Dıt tırırıt dıt dıt dıt.
Yani şey hiç bilmiyorum. Mesela Zeynep de bilmiyorum. Futbolla olan alakası yok. Zannetmiyorum o da çok.
Karakterin yerinde. Arkadaşlar siz bu karakterin yerinde olsaydınız kusar mıydınız?
Vay. Yani hakikaten aklımda Datça'da.
Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ben olsam kusardım vallahi.
Evet, ben şimdi başka böyle nereden Datça'dan devam ettiğim arkadaşlar falan
Allah. Karakterimiz herhalde başı dönerek öldü.
bir şey yaptım.
Ölecek diyordum, öldü, evet.
Valla elinizi çabuk tutun çünkü Datça'da bir çılgın inşaat furyası var.
You win me.
Biz şöyle yaptık.
Aa, kazanmışım.
Yani 5 yıllık bir evimiz vardı. Geçen sene bir müteahhitle anlaştık.
Allah Allah.
Topraktan bir eski evi takas gibi bir şey oldu.
Neyse. Şimdi bir yerlere, şimdi bu uçağa ışınlanalım hemen.
Yani onun mühendis bir arkadaşı satın aldı. Biz müteahhite bir avans verdik filan diye.
Ne diyor şurada?
Neredeyse görmeden bir ev aldık.
Pull, ramp, slide.
Taşınamayabiliriz. Bu vesileyle de tabii o müteahhiti tanıdık, benim tanıdık işte benim Datça'da 20 yıldır tanıdığım işte müteahhit maççı falan bir adamdı.
Yanlış okuyor olabilirim. Halala, plane, he.
O da müteahhit çıktı.
Plane. Back.
İlklerde her yerde inşaat yapıyor. Yani piyasayı bayağı biliyorum burada.
Bir uçaktayız, evet.
Bir şey almak isterseniz hani kafamızda bir Datça'dan bir öncelikler nelerdir bir söyleyin.
Uçak çok kötüymüş. Yani içi çok kötü.
Ben buradaki adamlarla konuşurum.
Ben uçağı sürmek istiyorum. Sürülmüyor da. Bu ne biçim uçak kardeşim? Atlayalım mı?
Yani siz haber verin. Ben görüşürüm.
Aa, bu savaş uçağı o yüzden.
Çok iyi olur. Çok seviniriz. Olursa bir görüşün.
Allah!
Ben de her türlü organizasyonu kolaylaştırmaya çalışırım.
Oh. Bu sefer karakterimiz ölmedi. Neden ben de bilmiyorum.
Zannetmiyorum. Çözülür. Çözülür. Yani zamanla mahkemelerden koyuyor.
Şimdi başka bir yere gidelim. Orada bir şey var.
Eğer onu çözersek
Hemen oraya gidelim. Yürüyerek. Ha, bekle. Ne diyor?
Ya bana da
Ne oluyor? Ha, bir şey olmuyor. Tamam.
Hala defa demişler böyle
Bir şey yok. Şimdi
<laughs> hiç doğru bilemiyorum ama o da kaç bir Asliye.
şuradan karşıya geçelim. Orada bir şeyler var galiba. Allah Allah. Burada bir şey var mı ya?
Sizden hala bekliyorum.
Yok. Yok ki burada bir şey. Her yerden yürüyorum.
Tamam. Geçmiş inşallah.
Allah! Lan!
Görüşürüz. Sağ ol.
Hı, bu ne biçim bir şey? Oh! Ah! Ah! Karakterimiz yine öldü. Karakterimiz öyle öyle bir hal oldu. Bir de bekle, oraya ışınlanabiliyoruz da adı ne onu merak ettim. Drop desek. Işınlandık mı? Işınlandık, tamam. Ben buranın içine girmek istiyorum. Neyse. O zaman hiya ye ben bu karakterin yerinde olsaydım acayip kusardım. Öyle kusardım ki. Allah karaktere vallahi acıyorum ha. Karakter anam karakter yine öldü. Karakter vallahi öyle öyle bir hal oldu. Şimdi başka ne yapmadığımız başka ne? Aa, şu yolu merak ettim. Bu arada etrafta ne güzel he, doğa, dağ, ağaç. Bekle, başka bir yere daha ışınlanalım. Menü, teleport, cannons desek. Heh. Şurayı yapmadık. Ha, hayır. Ha, bir de Jenga gibi bir şey var. Ha, Jenga. Son olarak ben yapalım arkadaşlar. Ben karakterin yerinde olsaydım. Şuradan geçelim. Şöyle. Yok ki burada bir şey. Kocaman tepe gibi bir dağ var. Yok burada bir şey abi. Bir şey yok ki. Herhalde üstüme yıkılmayacak. Tamam, ben şuradan çekileyim.
Bir tuş falan mı var ya? Şu ne? Regen. Okunuşunu bilmiyorum. Şu kapı yerinden çıkalım. Kapı yok ama. Ha, bir şey yok ki. Yok hiçbir şey. He. Şu taşları çeke çeke burayı düşürmeye çalışıyoruz. Allah, adam beni dövdü. Lan. Gel bakalım. Dövüş başla. Adam ağzımı yüzümü kırdı. Oy. Ben ne yaptım lan adama? Gel bakalım. Dövüş başlasın. Oy. Ya, ya, ya. Birbirimizi dövemiyor. Adamım valla ağzını yüzünü kırdım. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Dayak yedim. Hoşçakalın. Bay bay.